Herkese merhabalar efendim. Erdem Baş ben. Los Angeles'tayım. Artık Güldüren Cazibe oyunumuzun son ayağı. Şu an için son ayak. Yani kapatıyoruz. Evet, o ikinci oyunumuzu Amerika'da gezdirdik, dolaştırdık. En sonunda kapanışı Los Angeles'ta OC'de yapalım istedik. Ben şu anda Santa Ana'dayım. Oyunumuzun sponsoru Ornate Mobilya Furniture. Teşekkür ederim istedim. Hem geleyim tanışalım hem onlara teşekkür ederim. Çünkü bize çok destek oldular bu Los Angeles oyununu yapmamız konusunda. Hem de mağazayı gezelim istedim, tanıştırayım istedim sizlere. Los Angeles bölgesinde Türk mobilyacı Ornate Furniture. Efendim biliyorsunuz biz Amerika'dayken Amerika'da en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi mobilya konusunda. Kadınlar genelde Amerika'da Amerikan mobilyalarını çok beğenmiyorlar. Çünkü çok kaba, çok büyük, çok dayanıksız. Biz alışmışız tabii ömürlük mobilya almaya ve güzel tasarımlara. O yüzden gittiğimiz yerlerde de böyle bazen bize destek olan mobilyacı arkadaşlar oluyor, Türk mobilyacılar. Türk mobilyacılar Amerika'da çok fazla var. Sektöre artık böyle adlarını koyuyorlar. Birazdan tanıştırayım istedim. Çok ortak noktamız çıktı. Bu arada biraz önce konuştum Oğuzhan'la. Çok ortak noktamız çıktı. Onlardan da bahsedeceğim size. Evet, Santa Ana'dayız. Los Angeles'tayız. Ornate Home Furniture'a geldim. Başlıyoruz efendim. Evet, girişimiz böyle. Hemen göstereyim size. Görüyorsunuz camdan yansımamı da. Çok beğendim. Bu arada çok güzel yapmışlar. İçerisini de dizaynını falan çok beğendim gerçekten. Çok çok beğendim. Dükkanımız bu. Hemen içeriye girelim. Bir selam verelim istiyorum tabii ki. Evet işte. Vallahi bizi huzur karşılıyor. Bak bir anda sessizlik oldu. Bir anda sessizlik oldu. Mekanımız burası. Çok çok çeşit var. Çok katalogda yani ürünleri var. Bir taraftan kendi sosyal medyaları içinde çekim yapıyorlar burada. Görüyorsunuz. Böyle ürünleri de göstereyim size. Fiyatlar da makul ha. Gerçekten Türkiye'de, daha doğrusu Amerika'da en büyük derdimiz bizim mobilyalar. Gerçekten en büyük derdimiz mobilyalar. Evet. Türk ürünlerini gördüğümüz zaman mutlu oluyoruz. Bizim daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bayağı bir şeyimiz olmuştu. Mobilya maceramız olmuştu. Şimdi bunları görünce inşallah kendi evimizi alırsak, aldığımızda tekrar buralara gelip buralardan evimizi düzeltebiliriz diye düşünüyorum. Evet. Şimdi Oğuzhan orada, ben Oğuzhan'ı görüyorum. Yanına doğru gideceğim.
Sanatın ve sanatçının dostu Oğuzhan. Oğuzhan sinema televizyonda okumuş. Ama ticarette karar kılmış. Uzun 2 senedir de bu işi yapıyormuş. Oğuzhan, <laughs> merhaba, nasılsın?
Evet, Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Çok ortak noktamız çıktı.
Evet.
Senle biraz önce muhabbet ederken bir kere Denizlisin.
Evet. Doğru, evet.
Harika. Benim ev arkadaşım Denizli diye. Green Card'la gelmişsin sen de benim gibi.
Doğru.
Ama sen tabii çok erken gelmişsin.
Evet. Oldu 12, 12-13 yıl oldu artık.
2000, değil mi?
Evet.
2012'de Green Card talihlisi olarak gelmişsin.
Evet, doğru.
Üniversiteyi burada okumuşsun.
Doğrudur.
Ticarete atılmışsın.
Evet.
Benim gibi asker çocuğusun.
Evet, doğru.
Evet. Bir tek şeyi soracağım. Hangi takım tutuyorsun?
Galatasaraylı.
Ah be, orada tutturamadık.
Tutmadı. <laughs>
<laughs> Evet. Ya çok teşekkür ederiz. Bize oyunumuza da sponsor oldun.
Ne demek? Rica ederim.
Biraz bize hem mağazanı anlatırsan, mağazanızı anlatırsan hem de biraz senin bu başarı hikayenden de bahsedersek mutlu oluruz.
Tabii. Estağfurullah. Tabii, tabii ki anlatayım. Biz yaklaşık 6 yıl oldu. 6 yıl önce başladık.
Evet.
Ortağım var Mehmet. İkimiz biz uzun yıllar beraber yaşadık zaten. Ben evlenene kadar. Onunla birlikte karar verdik aslında. Daha önce, mobilyadan önce beraber birkaç iş yapmıştık zaten. Beraber ortaklık yapmıştık. Sonra Covid zamanı sonrasında böyle bir fırsat gördük mobilya sektöründe. O fırsatı değerlendirmek istedik.
Çok iyi.
Evet, kendi işte Gezelim.
Gel gezelim.
Evet.
Gezelim.
Zaten mobilya konusunda Türkiye çok başarılı üretim konusunda. Çok kaliteli ürünler var. Türkiye'de üretim yaptık. İşte Vietnam'da bağlantılarımız var. Orada üretim yaptık. Aynı zamanda mobilyanın dünyada aslında en büyüğü Ashley. Ashley Furniture.
Siz Ashley'nin aynı zamanda Amerikan firması ve onun distribütörüsünüz.
Aynen öyle. Biz onun dealer'ıyız.
Çok iyi.
Authorized dealer'ıyız burada. Biz bütün Amerika'nın her yerine, aslında işin en challenging part'ı o yani. En zor kısmı o. Çünkü çok büyük bir ülke Amerika. Ve Amerika'nın her yerine teslimat yapıyoruz. Online satışlarımız var, showroom satışlarımız var.
Evet.
Yakın zamanda Charlotte'da, NC Charlotte'da bir şube açtık. Bu bizim ilk şubemizdi. Orası ikinci şubemiz oldu. Daha fazla şube açmakta planlarımız da var.
Çok iyi. Yani böyle halı da satıyorsunuz görüyorum.
Evet, halımız var.
Mehmet, ortağın Antepli olduğu için <laughs> ister istemez halı da satılıyor yani.
Aynen. <laughs> Aynen öyle, Antepli. Evet. Aynen öyle.
Çok iyi. Böyle wall artlar da var sattığınız.
Evet. Doğrudur.
Ondan sonra. Ya çok beğendim mobilyaları bu arada.
Teşekkürler.
Bakalım yani Servet Hanım'a da soracağım.
Hı.
Eksiğimiz varsa artık bize bir güzellik yapacaksın diye düşünüyorum.
Tabii ki. Ne demek, ne demek.
Ya ben böyle mutlu oluyorum tabii. Böyle başarılı genç Türk arkadaşları gördüğüm zaman Amerika'da kendi işlerini yapan, işte kendi firmalarını kuran, Çok mutlu oluyorum tabii. Seni görünce de çok mutlu oldum.
Eyvallah.
Bu arada destekler için de teşekkür ederiz.
Ne demek? Ne demek?
Bu ürünlerin hepsi Türkiye'den gelmiyor. Dediğin gibi eşinin de var.
Yok, hayır. Evet, belli bir kısmı Türkiye'den geliyor. Bir kısmı işte eşli, daha lokal firmalar. Onlarla çalışıyoruz.
Vera Hanım da burada. Eşim Selvet de burada.
Neler var neler.
Beğendin mi?
Çok çok her şeyi çentikledim böyle. Şu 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 şu.
Bizim için en büyük şey challenge şeydi değil mi? Mobilyaydı
Evet.
Evet.
biliyorsun.
Evet.
En büyük sıkıntımız oydu.
Korkunç şeyler vardı.
Çok geç tanışmışız o zaman.
Yani.
Çok.
Onu değiştirelim o fikrimizi.
Hala hala eksiğimiz var ama onu
Evet, o fikrimizi değiştirelim.
Evet.
değerlendirebiliriz.
Evet.
Mesela bir tane yatak odamız var ki <laughs>
Tabii.
<laughs> Korkunç ötesi.
gerçekten korkunç.
Evet, buradan biz evinize kadar teslim montajlı bir şekilde buradan gider.
Çok güzel.
Teslimat yapılır, montajı yapılır, her şeyi hallolur. Onu yaptırırız yani burada.
Çok güzel. Burayı da böyle şey yapmışsınız. Üst katları da böyle ayırmışsınız ayrı ayrı.
Evet, ayırdık ve işte bir yakın zamanda bir renovasyon oldu. Biz burada artık bir 3 yıl daha buradayız.
Aha.
Kesin o yani. İşte floorlarımız değişti, ışıklarımız değişti, duvarlarımız değişti. Her şeyi yeniledik.
Aha.
Gayet güzel oldu. Biz de seviyoruz, beğeniyoruz.
Güzel. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar iyi. Yani biz zaten az önce de sizle konuştuk. Mobilya sektörü burada hızlı değişen, hızlı tüketilen bir sektör.
Aha.
O yüzden piyasadaki ortalama fiyatlardayız aslında. Çok daha iyi olduğumuz ürünler var. Daha uygun olduğumuz ürünler var.
Aha.
Ama Türk ürünleri tabii işte Türkiye'den geliyor onlar. Onların farklı maliyetleri var.
Peki mesela ben Atlanta'da yaşıyorum.
Hı.
Beğendim. Nasıl yapıyoruz?
Yani biz iki store'umuz var ama biz aynı zamanda büyük büyük bir çoğunluğu satışımızın da online.
Hı hı.
Ornatehome.com'a insanlar geliyorlar ve oradan sipariş veriyorlar.
Hı hı. Tamam, bu videonun altına da yazayım ben internet sitesini.
Eyvallah. Oradan sipariş verildiği zaman ürünün durumuna göre, availability durumuna göre ki çoğunluk bizim stoklarımız mevcut yani.
Yani şey durumu yok değil mi? Mesela ben sana sipariş verdim. 3 ay sonra geliyor abi. Bekle falan yapmıyorsunuz çok fazla.
Mümkün olduğunca yapmamaya çalışıyoruz ama öyle bir durum olduğu zaman da biz yani karanlıkta bırakmıyoruz müşteriyi. Mutlaka bilgilendiriyoruz. Bak, bu ürünün ETA'yı bu süreç bu zaman gelebilir, bu zaman olur falan diye bilgilendiriyoruz.
Aha.
Bazı müşteri okey oluyor, bekliyor. 6 ay bekleyen oluyor mesela bazen. Ama biz mümkün olduğunca hızlı bir şekilde teslim yapmaya çalışıyoruz. Elimizdeki olan ürünlerden yola çıkarak teslim yapmaya çalışıyoruz.
Çok iyi.
Ama işte web sitesinden alınırsa eğer Atlanta'ya buradan Kaliforniya'dan işte bizim Charlotte şubemiz, NC şubemizden büyük ihtimal teslimat yapılır. Yani büyük ihtimal 2 haftaya, 3 haftaya kadar buradan oraya teslimat yapılır.
Çok iyi. Ben o zaman biraz da üst katları gezeyim şöyle şimdi sana.
Tabii. Mobilya büyük ürünler olduğu için böyle UPS'le, FedEx'le gönderilebilen ürünler değil.
Hı hı.
Amerika'da çok büyük. İşte sadece mobilyaya focus olmuş lojistik firmalarıyla çalışmak gerekiyor. O yüzden ona Ona veriyoruz ürünleri, onlara teslim ediyoruz. Onlar da bu işin zaten profesyonelleri, hızlı bir şekilde teslimat yapıyor.
Bilmediğim için soruyorum. Böyle taksit bilmem ne bir şey oluyor mu?
Hı.
Yapıyor musunuz?
Var tabii. Financing var. Türkiye'dekinden biraz daha farklı burada. Ama işte kredi kartına başvuruyorsunuz. O kredi kartına işte 12 ayla 60 aya kadar bölebiliyoruz.
Hangi bankayla çalışıyorsunuz?
Synchrony ile çalışıyoruz.
Ha, güzel.
Synchrony ile çalışıyoruz.
Benim var hesabım.
Hı. Onun haricinde daha işte kısa vadeli financingler var.
<laughs> Evet.
İşte Snap Finance, Qualify, Progressive gibi.
Hı.
Onlar da 3 ay kadar faizsiz bölüyorlar. Bu birazcık şey gibi böyle şimdi al daha sonra öde. Pay in installments var ya, Affirm falan var bilirsiniz.
Okey.
Onun gibi olanlar ama daha büyük purchase'lar için. Ama Synchrony var. Evet, 12 ay 60 ay veriyoruz.
Tamam, süper. Ben üst katları biraz gezeyim o zaman.
Tabii. Tabii lütfen.
Evet, üst kata çıktım. Üst katı da böyle çok güzel ayırmışlar. Oturma gruplarını size göstermek istiyorum. Hemen kamerayı çeviriyorum. Güzel bir showroom olmuş. Böyle koltuk takımları falan var. Böyle wall artlar falan var. Güzel şeyler var gerçekten. Masalar var. Ya çok zorlandık ya. Gerçekten Amerika'ya ilk geldiğimiz zaman çok zorlandık mobilya konusunda. Yani aylarca böyle bir koltukta falan oturduk. Tek bir koltuğumuz vardı. Doğru dürüst yemek masamız yoktu falan yani böyle. Çok zorlandık dediğim gibi. Gidiyoruz çünkü Amerika'ya, Amerikan mağazalarına bulmakta gerçekten zorluk yaşıyoruz. Böyle manasız pahalı geliyor bize. Ya bu kadar para vermemek lazım falan diye düşünüyoruz. Böyle çok sıkıntılar yaşadık. Sonra işte biraz toparladık oradan buradan ama hala istediğimiz gibi değil. Yarın öbür gün tabii şey yaparsak, kendi evimizi alırsak istiyoruz yani şey yapmayı. Böyle kafamıza göre. Bu da güzelmiş ha, beğendim. Gerçi benim beğenmem çok bir şey ifade etmiyor. Önemli olan Selvet Hanım'ın beğenmesi. Şöyle gezdireyim tekrar sizi üst katı. Çok çeşit var. Oğuzhan Bey'i de duydunuz. Açıkçası. Onun söylediği gibi Amerika'nın her yerine şey yapıyorlar. Mobilya gönderebiliyorlar. Aklınızda olsun. Bu videonun alt kısmında da şeyi de yazacağım. Onların internet sitesinde yazacağım. Oradan bakarsınız. Biz tabii Oğuzhan hepsini bahsetmedi. Biraz böyle uzun uzun muhabbet ettik. Nasıl geldi, nasıl etti, Amerika'da ilk başta neler yaşadı, işte nasıl yerleşti falan filan diye çok tatlı bir hikayesi var. Gurur duyuyorum yani. Çok hoşuma gitti. 18 yaşında Green Card'la liseden mezun olup Green Card ailesi olup buraya gelip hayatını kurup sonra ailesini toparlayıp burada evlenip falan böyle güzel başarılı bir hikayesi var. Anlatıyor işte şu işi de yaptım abi, bu işi de yaptım abi deyip böyle tırnaklarıyla kazıya kazıya ortayla beraber bu işi başlamışlar. Baksanıza çok güzel görünüyor dükkanda. Yani Çok hoş bir showroomları var. Yani bu arada şey de yapıyorlarmış. Yavaş yavaş böyle Amerika genelinde şubeleşmeye de gidiyorlarmış. İkinci bir şubelerini North Carolina'da açmışlar. Charlotte'da açmışlar. Bize de yakın. Dedim Atlanta'ya da gelin. Atlanta'da da ciddi potansiyel var. Abi neden olmasın dedi. Yani ilgilenenlere de duyurulur. Şimdi aşağıda yataklar var. Oraya doğru gideyim. En büyük yatak derdimiz bizim. Onu da bakalım. Şey yapalım. Hanımlarla beraber istişare edelim. Evet, ne diyorsunuz hanımlar?
Çok güzel.
Ben şunu çok beğendim. Bir de şunu çok beğendim.
Hangisini?
Şu taba rengi var ya.
Ya biz bir tane bilemeden yatak aldık. Yani Georgia Furniture'dan. Şu tabayı beğendin değil mi?
Evet.
Georgia Furniture'dan aldık. Yani tırmanıyoruz yatağa ya. Tırmanıyoruz yani. O kadar mutsuzuz ki.
Bu boyla. <laughs>
Ben şunu söyleyeceğim. Mobilyalarla ilgili, koltuk takımlarıyla ilgili özellikle az önce Oğuzhan Bey'le de görüştük zaten bu konuyu, aynısını kendisi de söylüyor. Amerika'da evet güzel modern mobilyalar var, Amerikan markaları. Burada özellikle Türkiye'den gelenler var, kendi üretimleri. Yani biz Türkiye'den bir ürün aldığımızda, ben de kendim Atlanta'da Türk mobilyası aldım. Gerçekten sağlam oluyor. Amerikalıların daha fazla böyle hani bir yıl, 2 yıl, 3 yıl kullan, ondan sonra garaj sale yap, sat mantıkları olduğu için çok önemsemiyorlar. Ama biz aldığımız zaman bir mobilyayı şöyle bir 10 yıl kullanmak istiyoruz, koltuk takımını özellikle.
Evet.
O yüzden kesinlikle ve kesinlikle canımız memleketimizin Türkiye üretimi olan mobilyaları arıyorsanız lütfen
Los Angeles'ta yaşıyorsunuz. Amerika'nın her yerinde yaşıyorsanız.
her yerinde, her yere gönderim yapıyorlarmış zaten.
Evet. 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 Evet Servet Hanım, sizin son sözlerinizi alayım. Mobilya konusu. Evet, Vera da var.
Tüm evi değiştirme potansiyelim var.
<laughs> Ama yatak odası gerçekten olabilir abi.
<laughs>
Biz çok mutlu değiliz.
Ay yatak odası. Ay acil.
Şunu beğendik. Dur, şunu soracağım ben Oğuzhan'a. Soracağım. Evet. Devam ediyoruz efendim.
Ne zaman değiştiriyoruz? <laughs>
<laughs> Şimdi konuşacağım Oğuzhan'la, söz. Onu konuşacağım şimdi Oğuzhan'la. Bakacağız. Yani şey de yapabiliyorlarmış. Synchrony bizim taksit yapan bir şey firma. Bunun da bizim hesabımız var. Olabilir o yüzden. Yani olabilir.
Tamam.
Neden olmasın?
Süper.
Konuşacağız. Efendim Los Angeles'tayız. Geziyoruz. Daha yeni Bismillah dediğim gibi çıktık. Havalimanından indik. Direkt tanışmak için Oğuzhan'ın yanına geldik. Sağ olsun hem sohbetiyle hem muhabbetiyle <laughs> hem de karnımızı doyurmasıyla bizi çok iyi ağırladı. Sağ olsun.
Tanışmış olduk. Oyunumuza da gelecekler inşallah. Cumartesi günü oynuyoruz. Siz bu videoyu izlediğinizde zaten oynamış oluruz. Turneyi de bitirmiş oluruz. Artık böyle Güldüren Cazibe'nin son oyunuydu Los Angeles. Kapanışı yapıyoruz. İnşallah yeni oyunda, yeni sezonda, yeni şehirlerde buluşmak üzere. Hoş bir yer. Bu videonun altına yazıyorum. Ornate Furniture'ın mail adresini, daha doğrusu internet sitesini. Oradan Amerika'nın her yerine sipariş verebilirsiniz efendim. Beğendik mi?
Evet. Çok beğendik.
Yapıyor muyuz?
Yıldız parçalarım var.
Yıldız parçalarım var. Şeyleri falan da çok beğendim ben. Bu wall art'ları falan da beğendim yani.
Evet. Onlarda da var.
Çok hoş şeyler var. Evet, yukarıdakileri görmedin sen. Yukarıda da çok güzel şeyler var.
Ha, buradan görünürde olanlara baktım.
Şurada falan çok güzel şey var. Çok boğa moğa var. Çok hoşuma gitti. Yukarıda.
<laughs> Boğa burcu bunu beğendi.
<laughs> Vallahi diyorum. <laughs> Öp elimi. Çabuk öp elimi. Aferin benim kızıma.
Ya <laughs> yaşlı gibi öptürüyorsun çocuğu.
<laughs> Aferin benim kızıma. Efendim Vera benim elimi öperken <laughs> size sevgiler sunuyorum. Biz devam edeceğiz. Tatile çıktık. Hem oyun oynuyoruz hem tatildeyiz. Buradan Vegas'a geçeceğiz. Los Angeles turumuz var. O videolarda gelecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenin. Aferin benim kızıma. Öp kızım. Aferin. Hadi bir de el sallayalım. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoş kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.